Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Poppy Playtime'ın sizlere yeni tuttuğu evi göstermek istiyorum arkadaşlar. Kendisi şu anda yeni evinde uyuyor. Şuna baksanıza. Tek odalı bir ev. Vallahi tek odalı bir ev ama gayet güzel, gayet güzel. Şimdi artık uyanma zamanı, artık uyanma zamanı. Kalk bakalım. Kalk, yeter uyuduğumuz ya oğlum. Eve sığamıyoruz arkadaşlar. Boyumuz anca sığıyor. Şimdi evi göstermek istiyorum birazcık sizlere yukarıdan bakarsak. O tablolar falan gayet güzel. Bu kadın kim bilmiyorum. Bu kadın bu evi bana satan kişi olabilir. Bakalım buralarda neler var. Güzel. Güzel. Burası gayet güzel. Aa, bu ne lan? Bu ne oğlum? Zombinin ağzından kurt ağzı çıkmış gibi. Allah Allah, çok değişik ayı var orada. Burada da güzel bir tablo var. Oo, dışarıya bakalım, bir penceremiz var. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, Poppy Playtime'ın şu anda, o ne lan? Oha, mumya çıkıyor içinden. Baksanıza arkadaşlar, lan bu vuruluyor mu? Sen vuruluyor musun ya? Söyle bakayım. Yok, vurulmuyormuş. Tamam, vurulmuyormuş. Güzel. Güzel, gayet güzel. Burası değişik böyle heykellerle dolu bir odamız arkadaşlar. Şimdi bu odadan bir çıkalım. Bu odadan bir çıkalım. GTA 5 oyunumuza arkadaşlar yeni modlar ekledim ve yeni modlarla beraber Allah, polisler bana saldırıyor. Bir dakika, polislerin şu an bana saldırmaması lazım. Kapatıp bir daha açalım bunları. Şu an polisler bize saldırmasın. Lan gene niye saldırıyor bunlar? Ya kapatalım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şöyle kapatalım. Tamam. Polislerimizi kapattık. Şimdi şehirde gördüğünüz gibi şöyle garaj işareti, beyaz işareti olan yerlere artık girebiliyoruz. Yeni yerlere girebileceğiz ve yeni yerlere saklanabileceğiz. O yüzden yeni bir tane eve saklandım. Aha, tam işimi görecek bir araba. Oğlum ben bu arabayı buraya koymadım. Güzel. Gayet güzel. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Görevimiz ne diye sorarsanız Five Nights at Freddy's karakterlerine biliyorsunuz yeni bir kardeş gelmişti. Mavi böyle toy Freddy mi Bonnie mi diyelim artık, bir tanesi geldi arkadaşlar. Gideceğiz, onu kaçıracağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Sağdan mı soldan mı? Sağ mı sol mu? Neresi? Şimdi en son onlar da şu eve saklanmışlardı. Evet, bu eve saklanmışlardı. Kendileri yeni evler geleceğini bilmediği için. Ama oraya gitmeden önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Birazcık para ihtiyacımız var. Birazcık para ihtiyacımız var. Şuradaki ATM'yi bir soyalım. Şuradaki ATM'yi bir soyalım. Oha oğlum, bu araba çok iyi. Aa, abla kusura bakma. Arabayı yeni aldım da yeni alışıyorum. <laughs> Ana bir dakika. Güzel. Gayet güzel. Aman abicim, aman abicim, aman ablacım. Selamun aleyküm. Uf, iki tane ATM var. İki ATM'nin ikisini de patlatırız şimdi. Paramızı alırız. Vallahi patlatır alırız. Çıkın lan. Çıkın buraya, ben hackleyeceğim. Hackleyeceğim şimdi. Şöyle. Burayı soymamız lazım arkadaşlar. Poppy patlat burayı, patlat burayı. Kirayı nasıl ödeyeceğiz yoksa? Vallahi kirayı nasıl ödeyeceğiz? Şimdi my computer, external device diyoruz. Şuradan Brutal'ı seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi çok kötü bir kombinasyon. Car, car, car olacak. Car, Cargo Bob, Cargo Bob. Şifreyi bulduk. 50 saniye süremiz var ve ben bu sürede 3 kere daha kırarım bu şifreyi. Hop, kırdık. Güzel. Güzel. Hallettik. Bu tamam. Bu tamam. Ver parayı.
Ver parayı. Bu tamam. Aha. Alarm çaldı. Alarm çaldı. Allah 3 yıldız oldu. 23 bin dolar çaldım. 23 bin dolar çaldım. Acil polislerden kurtulmam lazım. Bir dakika, acil polislerden kurtuldum. Oha, kurtuldum bile. Kurtuldum bile. Bir dakika, yanındaki yeri de soyalım. <laughs> İşte bu kadar. Polisler gelene kadar. Oho. Şimdi lan dur, akses değil ya. Yanlış girdim, yanlış girdim. Bir dakika hocam. Hocam bir dakika, ben burayı da soymak istiyorum. Burayı da soymak istiyorum. 23 bin dolar oradan aldıysak buradan kaç bin dolar alacağız bakalım. Buradan da en az bir 40 bin dolar çıkar mı lan? Vallahi çıkarsa çok güzel olur. Evet, bu seferki şifremiz T H N O Thanos mu? Bu nasıl şifre lan? Oha. Hiçbir şekilde kelime üretemedim bununla. Evet, bunu da hallettik, bunu da hallettik. Acil paralar al. Acil paralar al. Gene alarm çaldı. Hemen tüyelim buradan. 20 bin dolar olsun. 43 bin dolar çaldık bile arkadaşlar. Şimdi o Five Nights Freddy'lerin olduğu yere doğru gidebiliriz. Güzel. Güzel. Paramızı aldık. Para tamam. Paramız var artık. Şimdi şuraya gideceğiz. Mavi o yeni Five Nights Freddy karakterini kaçırdıktan sonra arkadaşlar o yeni evimize götüreceğiz. Bir dakika, yeni evimiz neresiydi lan? Şurası, tamam. Şurası bizim yeni evimiz. Şurası bizim yeni evimiz. Oraya götürüp oraya saklayacağız onu. Silahımız var değil mi? Silahımız var, tamam. Çektim. Haydi gidelim bakalım. İnşallah orada büyük bir katliam çıkmaz. Vallahi kesin katliam çıkacak gibi ya. Kesin katliam çıkacak gibi. Onu soyduktan sonra arkadaşlar bagaja atmaya çalışacağım. Bagaja attıktan sonra da eğer bagajda götüremezsek zaten araba boş olacağı için yan koltukları falan da koyabiliriz. Buradan dönelim. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Daha çok GTA 5 ile ilgili video istiyorsanız yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Aşağıdan like ve abone olmanızı da bekliyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi geldik. Geldim. Selamünaleyküm. Ablacığım. Bir dakika ablacığım, ben şu silahımı bir çıkartayım. Tek et buraya çabuk. Bak silahımı gördün. Aha, silahımı görünce kaçarsın işte öyle. Hazır mısınız arkadaşlar? İçeriye şimdi giriyorum. Haydi bakalım. Evet, şu anda içeriye girdim. Lan bu Frost nereden çıktı? Lan Frost. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Aa, işini böyle bitiririm. Aha. Oha arkadaşlar, bütün hepsi çıktı. Allah katliam. Allah, silah atıyorlar. Silah atıyorlar. Büyük çatışma çıktı lan. Allah belanızı vermiyor. Lan biri. Arkadaşlar Five Nights Freddy'lerin elin bir tanesinde bomba silahı var. Bomba silahı var. Acil onu bulmam lazım. Lan oğlum bunlar kapıya pusu kurmuşlar. Beni görmüşler demek ki. Tamam, hepsinin işini bitiyor. Aha, Freddy'nin işini bitirdim. Nerede o? Nerede o? Oha. Bir dakika, şu kadını da vuralım. Aa, kadın kendi bayıldı zaten. Allah, polisler saldırdı. Bak polisler saldırdı. Aha, Chica ne yapıyorsun burada? <laughs> Oha, hepsi inmiş. Bomba atarı kim attıysa o. Arkadaşlar o bomba atarı kim attıysa vallahi burası yerle bir oldu. Yerle bir oldu. Tamam. O mavi şey nerede? Hepsi indi, hepsi indi değil mi? Tamam. Toy Freddy burada. Hepsi burada olması lazım. Şöyle bir bakayım. Freddy orada. Allah, mavi de nerede ölmüş ya? Nerede ölmüş ya? 6 tane olması lazım bunlardan. 1, 2, 3, 4. Tamam. Şöyle 5, öyle 6. Tamam, güzel. Hepsini indirdik. Dışarıda bizi bekleyen polisler var. Şimdi buradan dışarıya çıkıp arkadaşlar onları bir temizlemek istiyorum. Temizleyeceğim. Hepsini işini bitireceğim. Merak etme. Lan!
Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Gel bakayım. Var mı başka? Var mı başka? Artist yapan. Gel bakayım. Artık bahçesine de çıkabiliyoruz bu evin gördüğünüz gibi. Normalde çıkamıyorduk. Gel lan. Gel buraya, gel gel. Polis, evimizi sardınız ha. Vurdum onu da, onu da vurdum. Oğlum ben bunları vuruyorum ama ben nasıl evime geri kaçacağım ki? Tamam kaçarız kaçarız, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Lan. Şşt. Bir dakika arkadaşlar, geri içeriye girip o maviyi bir an önce kaldırmam lazım. Mavi ölmeden onu kaldırmamız lazım, bir saniye. Nerede o mavi? Silahımızı kapattım. Silahımı kapattım. Geldim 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 geldim. Bir dakika, mavi oradan çıkartalım da oyunumuz bug'a girmesin arkadaşlar şöyle. Heh. Geldim canım. Geldim, seni kurtaracağım. Allah belanı. Bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil. Şu şu şu. Tamam. Mavi bir an önce kaldırmamız lazım. Kalk lan ayağa. Aa, kalktı. Kalktı lan bu. Dışarıda fena polisler var. Dışarıda fena polisler var. Kendine gel. Kendine gel. Bir dakika. Daha kaldıramadım ki. Heh. Tamam, kalp masajını yap. Kalp masajını yap. Ölmeden seni kaldırmam lazım. Haydi. Kalk lan ayağa. Kalk ayağa. Hadi. Hadi. Yapabiliriz. 30 saniyemiz var arkadaşlar. Bakıyorum bir yandan da dışarıdan polisler geliyor mu diye bakıyorum. Tamam, buraya kimse giremez şu anda ama buradan çıktıktan sonra var ya, çok kötü olacak her şey. Her şey çok kötü olacak. Arkadaşlar bu kesin <laughs> uyandıramayacağım galiba bunu. Vallahi kesinlikle uyandıramayacağım. Eğer burada uyandıramazsam farklı bir modele geçeceğim. Vallahi buna elektrik şoku vereceğim. Elektrik şokla uyandırırız. Bir dakika. 8 saniye, 7 saniye. Oğlum hadi lan, hadi lan. Allah arkadaşlar bunu uyandıramadık. Vallahi uyandıramadık. Son saniye. Son saniye. Bayıldı. Bayıldı arkadaşlar. O zaman elektroşoku vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Elektroşokumuzu vereceğim şimdi. Bir daha. Elektroşok silahını çıkarmamız lazım. Bir daha dur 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 dur. Lan hadi lan çabuk hadi ya. Bırak beni artık, tamam. Oo, para var orada. O parayı da alalım. O parayı da alalım. Tamam. Bir saniye. Şurada elektroşok cihazını ver bakayım bana. Ben onu kurtarırım, merak etmeyin. Tamam. Tamam. Bir daha. Heh, sudan kan. Tamam. Kalk. Elektriğe. Oğlum sen zaten elektrikle çalışıyorsun. Sana acil elektrik lazım. Sana 5 kere elektrik verdim mi sen kendine gelirsin ha. Şöyle 3. Haydi. Şöyle 4. Güzel. Vallahi 5'i de veriyorum. Verdim. Aha. Verdik elektriği, kalktı arkadaşlar. Ama şurada güzel bir tane tabanca görmüştüm. O tabanca neymiş lan? Bir dakika, burada yeni silahlar falan var sanırım. Bir dakika, ben böyle silah görmedim daha önce. Ne bu? Vaa, bu ne lan? Güzel silahmış. Güzelmiş. Bir tane daha vardı. Bir tane daha vardı. Bir saniye. Aha, bu ne? Bu ne? Aha. Güzel, bu silahı kullanacağım. Bu silahı kullanacağım. Haydi gel bakalım. Şimdi buradan kaçma zamanı. Buradan kaçma zamanı. Yeni evimize seni götüreceğim. Gel bakalım dostum. Arabam nerede? Arabamı çaldılar mı? Ha yok, arabam burada. Arabam burada. Bin bakalım. Bin bakalım. Hemen evimize geri gitmemiz lazım. Evimize geri gitmemiz lazım. Hangisiydi? Şuydu. Tamam. Zaten çok uzak değil Allah'tan. Tamam. Bin bakayım. Bin bakayım. Tamam. Poppy Playtime'da arkadaşlar mavi Freddy'yi kaçırıyoruz.
Tamam, silahımız da hazır. Silahımız da hazır. Polisler geliyor. Polisler geliyor. Polislerden kurtulacağız. Şuradan dön. Aman abicim yavaş gel. Lan araba takla atıyor. Hayır. Hayır. Tamam, kurtulduk kurtulduk. Takla atıyordu. Oğlum sen var ya, sen bittin ki. Sen bittin ki. Sen şimdi bittin. Sen şimdi bittin. Al bakayım sen bunu. Aa, vuramadım lan. Vallahi vuramadım. Helal olsun lan sana. Gayet iyi polismişsin ama ben şuradan dönmem lazım. Tamam. LSPD LSPD dinlemem hocam ben. Ben kaçacağım. Ben kaçacağım. Şuradan da bir drift atarsak hop. Aman aman aman, drift atmasa mıydık? Atmasa mıydık? Aa, tamam, iyiyiz iyiyiz. O silahı çok merak ettim. Şu anda elektrikli silah. O elektrikli silahı bir denemek istiyorum. Aa, solda kırmızı var lan. O neymiş acaba? Oha. Çık lan. Önümden çık. Bir dakika, tamam, buraya girdim, buraya girdim. Aa, burası film seti. Lan oğlum bak beni çok sinir ettiniz ha. Al bakayım sen şunu. Of. Çok iyiydi lan. Al bakayım sen de bunu. Ne oldu? He? Artist yapıyordun, uçururum seni ha. Seni de al. Oha oğlum bu silah çok iyiymiş. Bu silah çok iyi. Elektrik silahı, elektrik silahı. Hop, şok veriyoruz, şok veriyoruz. Bir tanesi buradan ateş ediyor bana. Oğlum sen hiç utanmıyor musun ateş? Oy, adam fena uçtu. Helikopteri ne yapıyor acaba? Bir tane helikopteri deneyelim. Oha, helikopteri yamulttum lan. Bir tane daha. Bu helikopter dayanmaz, düşer. Vallahi düşer. Ne oldu? Güzel, helikopterin işini bitirdim. Düşmüyor da. Şunu bir atayım. Şuna bir atayım. Tamam. Ben artık eve girmem lazım. Acil eve girmemiz lazım. Çocuklar eve girmemiz lazım. Nerede? Şey nerede? Lan orada takılı kalmış. Orada takılı kalmış. <laughs> Dur dur dur. Arabayı çekiyorum. Dur dur. Gel gel. Şuradan arabayı park edersek. Tamam. Gel bakayım şimdi eve gel. Ya arkadaşlar bir ateş edip durmayın lan. Ateş edip durmayın. Haydi eve girmemiz lazım. Koş. Koş. Vallahi seni de böyle zıplatırım ha. Tamam mı? <laughs> Korkup işte zıplarsın işte öyle. Gel bakayım, takip et beni. Polis geliyor, polis geliyor. Çabuk ol. Çabuk ol. Gel. Vallahi sana da atarım, sana da atarım. Eve girelim, eve girelim. Hop, evdeyim. Hop, evdeyim. Polisler beni yakalayamaz. Tamam, bu eve artık giremezler. Bu eve artık giremezler. Artık benim tutsağımsın. <laughs> Ne oldu lan? Kardeşlerin nerede? Hepsini indirdim oğlum. Hepsini indirdim. Daha doğrusu hepsi kendi kendi indirdi. Bakalım dışarıda polis gözüküyor mu? Oha, vallahi gözüküyor ha. Bir dakika. Şimdi polislerin bir an... Aa, bu ne lan? Bunu da bak daha yeni fark ediyorum ha. Wow, kaplan şeyi var, desenleri var. Şuradan sniper'ımızı çekelim. Tam bir hitman gibi. Buradan ateş ediyor mu acaba? Bakayım. Yok, ateş etmiyor. Ama ateş edince polisler gidecekti, gitmedi bak. Polisler gidecekti, gitmedi. Neyse. Polislerin gitmesini bekleyelim arkadaşlar. Polisler gidecek. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Ateş etmememiz lazımdı galiba. Evet, uzun uğraşlar sonucu polislerden artık kurtulduk. Polisler bizi aramayı bıraktı. Dışarıda hala patlamalar falan mevcut. Hala bir şeyler yapıyorlar ama bilmiyorum. Neyse, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.